Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda film kahramanlarından Thor'un çekicini yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kartondan maket Thor'un çekicini yaptık. Yapımı basit. En kolay yoldan nasıl yapılır? Size onu gösterdim arkadaşlar. Thor'un çekici bu şekilde kartondan. Videomuzu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İstediğiniz bir maket varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için ve kanalımıza destek olmak için abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü maket videomuz Thor'un çekici oldu arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.